Hayatım boyunca yanıldım mı?
Have I been wrong all my life? Does BMW actually make better performance cars than Porsche?
BMW Porsche'den daha iyi performanslı arabalar mı üretiyor?
Well, I'm going to find out by comparing the new M4 CS in a series of comparison tests against the new 911 GT3.
Yeni M4 CS'i yeni 911 GT3 ile bir dizi karşılaştırma testinde karşılaştırarak bunu öğreneceğim.
I'm Matt Watson, you're watching carwow.
Ben Matt Watson ve carwow'u izliyorsunuz.
Is my whole world order about to be turned upside down?
Tüm dünya düzenim alt üst olmak üzere mi?
In this video, I'll compare these cars' design.
Bu videoda bu arabaların tasarımlarını karşılaştıracağım.
I'll test their performance claims, I'll see how practical impractical they really are, and decide which one is best.
Performans iddialarını test edeceğim. Ne kadar pratik veya pratik olmadıklarını göreceğim ve hangisinin en iyi olduğuna karar vereceğim. Ve belki de hayatımın alışkanlıklarını değiştireceğim.
Of a lifetime. Yeah, wow, wow.
Evet, vay canına, vay canına. Bu arabaların görünüşünü karşılaştırarak başlayalım.
Let's start off by comparing how these cars look. So the 911 GT3, to most people, 911.
911 GT3 çoğu insana normal bir 911 gibi görünüyor ama bilenler biliyor çünkü burada bu havalandırma delikleri var.
Those who know, know.
Bu küçük burun delikleri ve orada GT3 yazan ön bölme var.
Here, little nostrils, and you've got the GT3 GT3 Some
Bu modelde bazı görsel iyileştirmeler var ve bu modelde karbon fiber kullanılmış. Bu isteğe bağlı bir ekstra ve bununla ilgili daha sonra bilgi vereceğim.
carbon fibre. That is optional, more on that later.
Güzel bir araba.
Looking car. Now this I mean, doesn't it?
Şimdi bu model bu daha iyi görünüyor yani, değil mi? Burada BMW'nin agresif ızgarası gerçekten işe yarıyor.
Here, the BMW grill really works.
Üzerinde kırmızı vurgular var ve bu CS için önemli olan karbon fiber kullanılmış.
Red on it, and importantly for this CS, you get carbon fibre here. This is more aggressive than the M4.
Bu standart M4 modelinden çok daha agresif.
These wing tips splitter.
Buradaki kanatçıklar ve ön splitter. Kasitleri geçerken dikkatli olun çünkü çok pahalıya mal olabilir.
See, big thing for me though, look at it.
Benim için önemli olan şey ise kaput. Şuna bakın, bu açık karbon fiber çok hoşuma gidiyor ama bu araba çok agresif.
I love it. Carbon fibre. This car is so aggressive, and the other thing I like about it, for the CS, you get yellow daytime running lights.
Ve bu CS modelinde sevdiğim başka bir şey ise sarı gündüz farları. Eğer bunları sevmezseniz seçiminizi kaldırabilirsiniz.
So if you don't like those, select them. From the front end, this looks like a more powerful
Ön uçtan bu daha güçlü ve agresif bir araba gibi görünüyor ancak arkada durum farklı.
You see, while the BMW does have some sporty add-ons like
BMW'nin karbon fiber bagaj spoiler ve oldukça güzel bir karbon fiber arka difüzör ve egzoz gibi bazı sportif eklemeleri olsa da bu kanatla rekabet edemez.
and quite a nice carbon fibre rear plus one exhaust, just can't compete with this proper wing.
Bu anlamlı bir aşağı doğru kuvvet sağlıyor.
This provides meaningful downforce.
Ayrıca bu Porsche'deki difüzör karbon fiber olmasa da ondan daha gerçekçi bir şey var.
Also, the diffuser on this Porsche is carbon fibre.
Yani diğerinden daha fazla difüzyon yapıyor.
There's something really real about it. You know that's doing more diffusing than that one. I do really like the rear end of this.
Arka kısmını da çok beğeniyorum.
Just works with the central exhaust, it's very know it's got
Sadece iki adet olan merkezi egzozla uyumlu çalışıyor ve bunun atmosferik bir motoru olduğunu biliyorsunuz. Yani harika ses çıkaracak.
They've also redesigned
992 0.1 modeline kıyasla bu kısmı da yeniden tasarladılar.
really like
Çok beğendim. Buradaki küçük havalandırma deliği. Arkadan bakıldığında daha fazla dikkat çekiyor ve muhtemelen yolda sürerken bu arabaların arkasının yanınızdan geçerken göreceğiniz şey yani bu olacaktır.
and that's probably what you're going to see these cars when you're driving on the road, the rear of the window is. The M4 CS has upgraded alloy wheels, so they're forged aluminium and they're 20 at the back and front car has a carbon fibre roof.
M4 CS'te de bazı yükseltilmiş alaşım jantlar var. Yani arka tarafta 20, ön tarafta da 19 inçlik dövme alüminyum jantlar var. Standart arabada olduğu gibi karbon fiber tavan var. Ancak standart arabadan farklı olarak karbon fiber ayna kapakları da var.
But like the standard car, you have carbon fibre mirror caps, still fitting though.
Yine de gerçekten M geleneğine uygun.
True M
Şuradaki bu ucuz görünümlü küçük rozeti sevmedim. Hava girişini simgeliyor olmalı. Hava olayı değil aslında, sahte.
Looks like an M4 with some extra bits added on.
Bazı ekstra parçalar eklenmiş bir M4 gibi görünüyor.
You probably do this yourself.
Muhtemelen bunu kendiniz de yapabilirsiniz bazı aftermarket parçalarıyla ve bu da beni Porsche'ye getiriyor.
On the Porsche you can't
Çünkü bu şekli kendiniz yapamazsınız değil mi?
this racing it really does.
Fabrikada yapılmalı. Bu bir yarış arabası gibi görünüyor.
Alloy wheels, so these in the rear.
Gerçekten öyle. Alaşım jantlar ön tarafta 20, arkada 21 var.
This has the upgraded magnesium wheels along with the
Bu yükseltilmiş magnezyum alaşımlı jantlara sahip. Oldukça pahalılar. Daha sonra da bunlara geleceğiz.
later on.
Ve karbon fiber ayna kapakları gibi başka parçalar da var.
Carbon fibre mirror caps, not standard on this car, obviously.
Bu arabada standart değiller.
Porsche will
Açıkçası Porsche sahip olduğunuz her kuruşu sizden alacak. Ve bu kapı kollarının görünümünü beğeniyorum.
I like the look of these door handles, not as nice on the BMW.
Ancak yan taraftaki BMW'deki kadar kullanımı hoş değil.
<laughs> From the side. It's a non-contest.
Karşılaştırma bile yapılamaz. Bu gerçekten çok güzel görünüyor.
Beautiful.
M4 CS versiyonu normal M4 ile aynı 3 litrelik çift turbo düz altı silindirli motora sahip ancak 20 beygir daha fazla güce sahip.
The CS version of the M4 has the same 3-litre twin turbo as the normal M4, but got 20 more horsepower, so 500 It has the same.
Yani toplamda 550 beygir güç, aynı 650 Nm tork değerine sahip. 4 tekerleği de 8 vitesli otomatik şanzıman ile hareket ettiriyor.
It drives all four wheels by 8-speed gearbox, and this big bonnet carbon fibre is really in the wind and the big subwoofer engine.
Ve karbon fiberden yapılmış bu büyük kaput rüzgarı benden uzak tutmada gerçekten çok kullanışlı. Ve motorun üzerinde kendimi sıcak tutuyorum.
I can't do any of that with a Porsche because you can't really get to the engine without the lift.
Bunların hiçbirini Porsche ile yapamam çünkü kaldırıcı olmadan motora ulaşamıyorsunuz. Bu 4 litrelik atmosferik bir düz altı motor.
That has a 4-litre naturally aspirated flat six, has 510 horsepower and 450 newton meters of torque.
510 beygir güç ve 450 Nm tork üretiyor.
Has a 7-speed gearbox, drives all four wheels only.
7 vitesli çift kavramalı otomatik şanzımana sahip ve sadece arkadan çekişli. Bu 1480 kilogram ağırlığında, bu ise 1760 kilogram ağırlığında.
That weighs 1,490 kilograms, this weighs 1,760 kilograms.
Yani 280 kilogram daha ağır.
So 280 kilograms heavier.
Peki bunun performans üzerinde ne gibi bir etkisi olacak?
So what's that going to do to the performance?
0-100'ün 3.4 saniye sürmesi gerekiyor.
4 seconds.
Sol ayak frende gaza bas.
For the throttle.
Kalkış kontrolü hazır.
Throttle is ready.
Çok iyi tutundu. İyi hissettiriyor.
Oh, that feels good.
3.1 saniye.
3.1 seconds.
400 metre ne kadar?
What's that quarter mile? What's it going to do?
Ne olacak?
Blimey.
11.1.
11.1. Quarter mile.
Uf, vay canına, bu çok hızlı, çok hızlı yani.
Wow, that is so fast, so fast. The Porsche is only
Porsche sadece iki tekerlekten çekişli olduğu için burada dezavantajlı olabilir. Ama unutmayın, 4 litrelik düz altı silindirli motorun tüm ağırlığı doğrudan arka tekerleklere baskı yapıyor.
no weight pushing down directly back.
Bu yüzden yine de mükemmel bir çekiş gücüne sahip olmalı.
So it should still have excellent traction off the line.
0-100 3.4 saniye olmalı.
Seconds, same as the BMW.
BMW ile aynı ama gerçekten ne olacak?
That was a good one. Yes! Yes! Come on, can you beat the BMW?
Evet, hadi BMW'yi geçebilir misin?
Ah! <laughs> It beats it under 60, that's for sure.
Yüzde yendi, bu kesin.
But quarter mile beat by 1/100th of a second by the BMW.
Ama 400 metre BMW tarafından %1 saniye farkla geçiliyor.
I mean, how close is that?
Yani ne kadar da yakın.
But it's insane.
Ama bunun arkadan çekişli olup bunu başarıyor olması delilik yani, değil mi?
So the BMW is the quickest by the narrowest of margins, but does it sound the best?
Yani BMW en az farkla en hızlısı. Ama en iyi sesimi çıkarıyor.
Go on then.
Hadi ver gazı. Oldukça güzel, oldukça güzel.
Pretty nice, pretty nice.
Kes kes, tamam.
Cut it, cut it.
Atmosferik düz altı silindirli motoru dinleyelim.
Let's have a look at the non-aspirated flat six. Oh. Oh yeah. Okay, we've got a soft limiter, but it sounds good.
Tamam, yazılımsal bir sınırlayıcı var ama sesi güzel. Peki bu özel...
Do this special. Stop, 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 stop.
Dur dur dur, tamam.
Right, right.
Tamam, devir almada yani hiç şüphe yok, en iyisi bu.
Safety and revving, no question, that sounds the best. Now let's hear them when they're driving.
Şimdi sürüş sırasında seslerini dinleyelim.
GT3 ile gerçekten bir spor arabada oturuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz.
You really feel like you're sitting in a sports car with the GT3 because it is a sports car.
Çünkü bu bir yani spor araba. Çok alçakta oturuyorsunuz.
Dead low, especially in these upgraded carbon fibre bucket seats, which now fold as well.
Özellikle de artık katlanabilen bu yükseltilmiş konforlu koltuklarda.
Oh, they've also got this feature.
Ah, bu özelliği de var. Bakın.
You can remove the headrest.
Koltuk başlığını çıkarabilirsiniz.
Oh, can I do it?
Ah, yapabilir miyim? Nasıl yapılıyor?
How do you do it? There we go.
İşte oldu. Gördünüz mü?
See, remove it. So if you're wearing a helmet, you're not coming down pushed forward.
Yani kask taktığınız zaman başınız öne doğru gelmek zorunda olmaz böylelikle.
You can tell that this car's designed for that.
Bu arabanın bunun için tasarlandığını anlayabilirsiniz değil mi?
Can I put this back on?
Bunu geri takabilir miyim? İşte oldu, evet.
There we go. Yeah, it's a really nice interior.
İç mekanı gerçekten çok güzel, sağlam görünüyor.
It feels solid, well built, and the infotainment system, it's very easy to use.
İyi yapılmış ve bilgi eğlence sistemi çok kolay kullanılıyor. Ve kablosuz CarPlay ve Android Auto var.
You've got wireless CarPlay and Android Auto. Digital dials, they do cause a bit of controversy, but I actually really like them, and I like the way you can change from the normal counter sporty one with the red line at the top.
Dijital kadranları biraz tartışma yaratıyorlar ama ben aslında onları çok seviyorum ve normal devir sayacından üstünde kırmızı çizgi olan bu daha sportif olanına geçebilmeyi de seviyorum. Bunu oldukça beğeniyorum yani.
I like that. I like the fact that they kept the little paddle switch to start the car rather than on the 791 where you've got a push button.
Standart 911'lerdeki gibi bir düğme yerine arabayı çalıştırmak için küçük bir pedallı anahtarın konulmasını da seviyorum.
But there are some because of the new safety rules, that means you have to have ADAS switched on, so lane keeping assist and warning, press that and quickly toggle these off.
Ancak yeni güvenlik kuralları nedeniyle bazı düğmelerin yerleştirilmesi gerek. Bu da ADAS sistemlerinin açık olması gerektiği anlamına geliyor. Şerit takip yardımı ve hız sınırı uyarısı gibi, ancak bu düğmeye basarak bunları hızlıca kapatabilirsiniz.
Now, I just like the fact that Porsche has kept the physical buttons on the climate control, so you can set your temperature really nice and easily.
Porsche'nin iklim kontrolü için fiziksel düğmeleri kullanmasını her zaman sevmişimdir. Böylece sıcaklığı gerçekten güzel ve kolay bir şekilde ayarlayabilirsiniz.
And this car's lovely inside. It's got so many options fitted to it.
Ve bu arabanın içi çok güzel ama çok fazla seçenek var.
I'm going to come through the spec list very soon, and it will blow your mind and your wallet.
Birazdan özellik listesini gözden geçireceğim ve bu sizi hem şaşırtacak hem de cüzdanınızı boşaltacak.
As to the exterior, the interior of the M4 just feels a little bit more like a normal car than the Porsche.
Dış görünüşte olduğu gibi M4'ün içi de Porsche'den biraz daha normal bir araba gibi hissettiriyor.
You still sit very low in these standard seats, and you don't pay extra for them, carbon fibre buckets.
Hala çok alçakta oturuyorsunuz. Bu standart donanımlarda ekstra ücret ödemeniz gerekmiyor. Karbon fiber koltuklar uzun yolculuklar için ideal bence.
I think for a long journey, these are more comfortable than these buckets in the Porsche, and they still hold you very well.
Yani bunlar Porsche'deki koltuklardan daha rahat ve yine de sizi çok iyi tutuyorlar.
It's just that there's kind of like hard bit in the middle, and for some people with chunky thighs, it can be a bit uncomfortable.
Sadece ortası biraz sert. Kalın baldırları olan bazı insanlar için biraz rahatsız edici olabilir ama ben hiç sorun yaşamadım.
I find them absolutely fine though. Other upgrades which help lift it over the standard M4 include that CS logo there.
Standart M4'ü açmasına yardımcı olan diğer yükseltmeler arasında şunlar var. Bakın burada CS logosu var.
You've got carbon fibre there, carbon, not chrome.
Karbon fiber, burası da öyle. Burada her yerde karbon fiber var.
All the way around here.
Bu gerçekten çok güzel.
Really nice.
Burada karbon fiber, vites değiştirme kulakçıklarında da karbon fiber var.
Carbon fibre on here, carbon fibre here, shift paddles and on the steering wheel, carbon on the steering wheel as well.
Direksiyon simidinde de Alcantara var. Bu gerçekten çok güzel. Ve bu arabada bulunan dikişleri de çok beğeniyorum.
Really nice, and I like all the tricolore stitching as well that you get on this car. And oh yeah, Porsche has red seat belts, which is extra.
Ve o evet, Porsche'de kırmızı emniyet kemeri var. Ki bu isteğe bağlı bir ekstra. Ama bu modelde emniyet kemerinde standart olarak dikiş var.
And this tricolore on the seat belt, standard.
Gerçekten çok güzel.
It's really nice.
Bilgi eğlence sistemi o kadar iyi değil.
Infotainment system isn't the best, a bit confusing, this BMW one, and you have to operate as a standard car.
Bu BMW modelinde biraz kafa karıştırıcı. Ve standart bir araba gibi kullanmanız gerekiyor.
Good climate controls, brilliant.
Dijital kadranlar oldukça net ve ihtiyacınız olan tüm bilgileri size veriyor.
And the digital dials, while they're pretty clear and give you all the information you need, they just don't look as as in the Porsche.
Bu kadranlar aracılığıyla kontrol edebilirsiniz. Sadece Porsche'deki gibi görünmüyorlar.
This M4 CS costs this much.
Bu M4'ün fiyatı bu kadar.
Yeah. Actually, all we've got here is actually this much because it's got some options fitted to it.
Aslında burada gördüğümüz araba bazı seçenekler eklendiği için bu kadar ama sadece iki tane var.
But there's only two. The first is this lovely Riviera blue.
İlki bu güzel Riviera mavisi boya işi. Bunun fiyatını tahmin edebilir misiniz?
Can you guess how much that is?
Bu kadar ve kaputu bile bitirememişler.
Finish the bonnet. Then there's carbon frame.
Sonra bu kadar pahalı olan karbon seramik yükseltmesi var ve bu çok fazla.
This much. I think that's a lot.
Porsche'ye geçene kadar bekleyin.
An entry-level Porsche 911 Carrera
Giriş seviyesi Porsche 911 Carrera bu kadar pahalı.
the GT3 starts from this much.
GT3 ise bu kadar pahalı.
So the price war is actually from a base Porsche all the way up to CS.
Yani fiyat artışı aslında temel 4 seriden C serisine kadar olan artıştan daha az.
However, Porsche won't stop walking because you're going to have to GT3.
Ancak Porsche yürümeyi bırakmanıza izin vermez çünkü GT3'ünüze bazı seçenekler eklemeniz gerekecek.
No one just buys the base spec GT3.
Kimse sadece temel özelliklere sahip GT3'ü satın almaz yani. Ve size bu arabanın seçeneklerini göstereceğim ve sonunda neye karar vereceğimizi göreceğiz.
And I'm going to for this car and we'll see where we end up because it's quite frightening.
Çünkü bu oldukça korkutucu. Opsiyonel Weissach paketi karbon kanat ve plakaları, ayna kapakları, kabarcık süslemeler ve karbon anti-roll barlar.
The optional Weissach pack includes carbon wing plates, caps, bubble caps, anti-roll hood with carbon anti-roll bars, carbon roll cage and carbon interior trim, alongside interior race trim and various Weissach badges.
Karbon rol kafes ve karbon iç süslemeleriyle birlikte geliyor. İç mekanda metin süslemeleri ve çeşitli Weissach rozetleri içeriyor.
The extended leather and race trim with red stitching is also optional, folding carbon sport seats, red seat belts, red chronometer stopwatch and rev counter, and Bose stereo.
Kırmızı dikişli genişletilmiş deri ve yarış metin süslemeleri de isteğe bağlı. Ayrıca katlanabilir karbon spor koltuklar, kırmızı emniyet kemerleri, kronometre üzerinde kırmızı süslemeler ve kırmızı sayaç ve bas stereo da isteğe bağlı. Dış seçenekler arasında ön PPF, renkli Matrix LED farlar, Weissach kortisi ışıkları ve çok önemli ön aks kaldırma sistemi bulunmakta.
Exterior options include front PPF, tinted matrix LED headlights, Weissach courtesy lights, and the all-important axle lift. But the most expensive individual options are these carbon ceramic brakes and gorgeous magnesium wheels.
Ancak en pahalı bireysel seçenekler bu karbon seramik frenler ve muhteşem magnezyum jantlar.
In total, the options on this car come to £60,450.
Toplamda bu arabanın seçenekleri 60.450 pound'a ulaşmakta.
Do you know what really blows my mind?
Beni gerçekten şaşırtan şey seçeneklere 60.000 pound'dan fazla harcayabilmenize rağmen hala plastik yığınları ve güneşliklerinizin olması.
2 grand I think the
Bence bu arabayı gerçekten seçen kişi bunların yarış versiyonlarını seçmeyi unutmuş. Sadece 355 pound yani bu o kadar para harcayacaksanız yani bunu da yapabilirsiniz.
all that money, you may as well do that as well. But over
Ama genel olarak seçenekler için bu kadar para harcamak delilik.
is insane. You could have a whole M4 for a lot less than that.
Bundan çok daha ucuza bir M4 alabilirsiniz.
I tell you what I'm also happy about.
Size şunu söyleyeyim, bu yeni karbon fiber koltuklar da beni mutlu ediyor. Öne doğru eğilebilirler.
Carbon fibre buckets roll forward.
Bu modelde arka koltuk yok ancak Touring versiyonunda arka koltuklar mevcut.
Now there's no rear seats on this, but you do have rear seats in the touring version.
Bu yüklemeyi kolaylaştırıyor çünkü bu kafes sorun yaratıyor.
Easier to load cage.
Ama bu koltuklar hareket etmeseydi bakın oradan yani sadece sıkıştırarak eşya geçirebilirdiniz.
But the move, you could just like squeeze through there. With this one, you can squeeze
Bu modelde ise bu daha geniş boşluktan eşya geçirebilirsiniz.
through this larger gap.
Bu çok kullanışlı.
That is handy. I also like the fact that you
Ayrıca Isofix bağlantı noktalarıyla alabileceğiniz için ön koltuğa çocuk koltuğu koyabilmeniz de hoşuma gitti.
can't do that
Önceki nesil GT3'te koltuklarda bunu yapamazdınız. Ve bu yan cıvatalarla içeri girip tırmanmak biraz daha kolay görünüyor.
GT3, and side bolsters make it a little bit easier to climb over to get in.
Bu da iyi bir şey.
That's good. I actually find the side bolsters on the BMW a little bit harder to get over than in the Porsche.
Aslında BMW'deki yan cıvataların Porsche'dekinden biraz daha zor olduğunu düşünüyorum.
Not much in it though.
Ama çok da fark yok.
I tell you what, it's
Size BMW'de kullanışlı olan şu şeyi söyleyeyim. Arka koltukların olması. Evet.
having the rear seats. Yeah. And
Ve Porsche'nin Touring modelinde arka koltuklar olsa bile bu kadar iyi değiller.
nowhere near as good as this.
Dizlerim için yeterli alan var.
Room.
Başım için de yeterli alan var.
It is okay for me, but let's try something taller.
Tamam ama daha uzun boylu birini deneyelim.
Nicolas?
Nicholas?
Şimdi ön koltuk muhtemelen biraz daha fazla geri gelecek. Sorun yok değil mi? Baş mesafesi dar. Baş mesafesi çok dar ama bacak mesafesi iyi. Yine de 911'den çok daha iyi. Aa, kesinlikle evet. Yani bu konuda mutluyuz. Ama birazdan hoşuna gitmeyecek başka bir şey daha yapacağız. Tamam Nicholas, ne yapacağını biliyorsun. Sana bu bagajın ne kadar büyük ve pratik olduğunu göstereceğim. Bir sportif bir kupe için oldukça büyük yani.
It is quite large for a coupe. This is not going to be pretty. Anyway,
Her neyse Nick, bu en çok keyif alacağın kısım. Baştan sona inceleyeceğiz.
tail.
İki yetişkin erkek arkada sığacak mı bakalım. Keyif alacağını söylemiştim. Bu arabanın car vertical geçmişi daha kötü olacak.
This is going to be vertical history check.
Bak, ayaklarımın altında bir girinti var.
My feet. Now, Miguel, you're going to have to shut the boot.
Miguel, bagaj kapağını kapatman gerekecek.
But look, look at this.
Ama bak şuna bir bak. Bu olacak hadi.
Oh, this is going to happen. Come on, don't go.
Osurma tamam mı Nick? Nasıl çıkacağız? Aslında biliyor musun, burası düşündüğümden daha geniş.
Actually, do you know what? This is roomier than I thought. Oh, we can release the seats as well.
Ah, koltukları da kaldırabiliriz bak.
Look. There you go that way.
Aa, yüzüme tekme atma. Atmak istediğini biliyorum.
Oh, I've got a 12 volt socket here as well.
Aa, burada 12 voltluk bir priz de var. Bakın. 12 voltluk bir priz. İşte oldu. Benim sorunum bacaklarımı dışarı çıkarmak.
My legs out. Can you get out?
Umarım boynuma bir şey olmamıştır. Zaten geçen hafta da bu tür bir şey yaparken boynum gitmişti.
Anyway. Oh. No, we're not going to squash ourselves into that part of the 911 cage.
Şimdi o alanı kullanabileceğini göstermek için kendimizi 911'in en arkasına sıkıştırmayacağız. Çünkü muhtemelen o kafesin arkasında sıkışırız. Ama burada ön tarafta 135 litre saklama alanı var ve bu çok kullanışlı.
But here at the front you have 135 litres of stowed space, and it is quite useful. Much useful as the 440 litres boot space in that BMW, but yeah, I can fit in this quite comfortably.
BMW'deki 440 litre bagaj alanı kadar kullanışlı değil ama. Evet, burada oldukça rahat oturabilirim.
Nick, you actually sit in there as well.
Nick, sen de oturabilir misin?
You're longer than
Bacakların daha uzun. Yapabilirsen bu oldukça etkileyici.
that's pretty impressive. Do you know what?
Biliyor musun, insanlar yerine bazı şeyleri göstermek için valizler almalıyız.
People. Yeah.
Evet, o mutlu, ben mutluyum.
I'm happy.
Saçmalık. Saçmalıklara ara verelim.
The nonsense to talk about the absorbed.
Ve bu arabaların frenlerinden bahsedelim. İsteğe bağlı karbon seramik frenler BMW'de ön tarafta 400 mm'lik disk, 6 pistonlu kaliperler ve arka tarafta tek pistonlu kaliperlerle 380 mm'lik 3 disk var.
So, 400mm disc up front, gripped by 6 piston calipers, and 380mm at the back, gripped by single piston caliper. Here on the Porsche,
Porsche'de ise ön tarafta 410 mm 6 pistonlu kaliperler ve arka tarafta 390 mm pistonlu kaliperler var.
at the front gripped by 6 piston calipers, and 390 in the back, gripped by 4 piston calipers.
Yani Porsche biraz daha iyi.
So Porsche's a little bit better. You also get different tyres on the cars.
Ayrıca arabalarda farklı lastikler de var. Michelin Pilot Sport 4S, Michelin Pilot Sport Cup 2.
Michelin Pilot Sport 4S's, Michelin Pilot Sport Cup 2s, better in the heat, cold.
Sıcakta daha iyi, bu da soğukta daha iyi.
And that's what we're going to do.
Ve biz de bunu yapacağız.
We're going to do a cold and then we're going to do a hot and see how the tyres perform in those two different scenarios.
Soğuk fren testi yapacağız ve ardından sıcak fren testi yapacağız. Ve bu iki farklı senaryoda lastiklerin nasıl performans gösterdiğini göreceğiz. Herhangi bir fark olacak mı? Hadi öğrenelim.
Let's find out. Cold tyres, cold brakes, what we're going to do, 100 mile an hour.
Soğuk lastikler, soğuk frenler. Ne yapacağız? Saatte 160 km hız. Soğuk lastikler ve frenler.
Oh,
Bu oldukça uzun bir mesafe kat ediyor gibi görünüyor. Bir bakalım, saatte 160 kilometreden 88 metre sonra duruyor.
80 an hour.
Porsche'nin performansını görelim.
It did better.
BMW'den 87 metre ile daha iyi performans gösterdi.
70 metres, 1 metre better.
1 metre daha iyi.
Is it going to do better once we warm it all up?
Isındıktan sonra daha iyi performans gösterecek mi göreceğiz.
We're going to find out.
Ama önce BMW'nin lastiklerini iyice ısıtmam gerekiyor.
But first, some serious BMW's tyres.
İşte oldu.
Go. 88 metres to beat. Is that any better? <laughs> Bang on the same, 88 metres.
Aynı 88 metrede.
I warmed the heck out the tyres, I warmed the heck out the brakes, and it's exactly the same.
Lastikleri iyice ısıttım, frenleri iyice ısıttım ve sonuç tamamen aynı.
Now let's warm up the tyres on the 911.
Şimdi 911'in lastiklerini ısıtalım. Bu araçta debriyajla vites değiştirebilen bir özellik var.
So you push both pedals for it.
Bunun için her iki pedala da basmanız gerekiyor.
There we go. Should be ready to razz it. It's definitely a little bit more edgy than the BMW.
BMW'den kesinlikle biraz daha keskin.
Is that better?
Daha mı iyi?
I think it is.
Bilmiyorum.
Yes, wow, wow.
Evet, vay canına, vay canına.
Hot brakes, hot tyres, 80 metres.
Sıcak frenler, sıcak lastikler. 80 metre. Her şeyi ısıttığım için 7 metre kısalttım.
I've taken 7 metres out of it by having everything warmed up. It's mad.
BMW etkilemedi ama bunu etkiledi. Belki de bu sadece frenlerin doğası ve özellikle BMW'deki lastikler bunda, yani Kap 2 lastikler var.
Maybe that's just the nature of the brakes. Tyres and BMW on this.
İşlerini yapabilmeleri için onları ısıtmanız gerek. O zaman kesinlikle işlerini yapıyorlar.
It's easy to get your tyres into their ideal temperature range on a track, much harder to do on the road.
Lastiklerinizi pistte ideal sıcaklık aralığına getirmek kolaydır. Ancak yolda bunu yapmak çok daha zordur. Ve bu Michelin Pilot Sport 4S lastikleri olan BMW'nin aslında daha iyi veya daha dengeli olmasının bir nedeni olabilir.
And this could be one reason why the BMW may actually be a better all-rounder. But let's find out.
Ama bunu öğrenelim.
When you're on it, oh, this thing feels properly fast.
Bu şey gerçekten hızlı hissettiriyor.
The engine lights are red for a turbo, and it sounds good.
Motor ışıkları turbo için kırmızı ve sesi de iyi. İçeride duyduğum sesin çoğunu biliyorum.
Now I know the sound out of the engine inside kind of pumps with the speakers.
Hoparlörlerden gelen bir tür pompa sesi.
The car will rotate on you a bit,
Araba biraz dönüyor, bu yüzden oldukça hareketli.
so it's quite mobile and it's fun and engaging, and it's nothing but predictable and smooth, like you know what it's going to do.
Eğlenceli ve ilgi çekici. Ayrıca tahmin edilebilir ve pürüzsüz. Ne yapacağını biliyormuşsun gibi gaz pedalına basarak aracı sabitleyebilir ve dönmesini engelleyebilirsiniz.
You can apply the throttle to sit the back down and stop it rotating.
Kontrol et ya da daha fazla dönmesini sağla.
Control it or make it rotate even more. The halfway house for the traction mode is really well balanced, so it gives you some fun grip without hanging out to dry.
Çekişten yarı yarıya uzak olan MDM modu gerçekten çok dengeli ve bu sayede sizi zor durumda bırakmadan eğlenceli bir sürüş ve kayma hissi yaratıyor.
<laughs> It is fun. And it's great, you've got a car that you can use with your family.
Eğlenceli ve harika. Ailenizle birlikte kullanabileceğiniz bir arabanız olduğunu biliyorsunuz.
I know it's it's not the most practical one, but still, back seat does the job.
Yani bunun bir kupe olduğunu biliyorum, yani en pratik araç değil ama yine de arka koltuklar ve bagaj işinizi görüyor ve istediğinizde tam bir çılgın spor kupe gibi davranıyor yani.
Then it's a proper, like, nutty sports coupe when you want it to be. It does feel like a bit of a big brute, this thing.
Yine de bu şeyi biraz büyük bir canavar gibi hissettiriyor.
It's not like a scalpel, but it's certainly a lot of fun, and you can travel around extremely quickly.
Neşter gibi değil ama kesinlikle çok eğlenceli ve çok hızlı bir şekilde yol alabiliyorsunuz ve 4 tekerlekten çekişle tüm yıl boyunca performansın tadını çıkarabilirsiniz.
Four-wheel drive, you can enjoy the performance all year. The brakes feel good, the gear shifts.
Frenleri hissettiriyor. Vites geçişleri,
Yeah, I know it's not clutch they're fast.
evet biliyorum bu çift kavramalı değil ama hızlılar ve bir virajda biraz savrulursanız ya da biraz itecek ya da çok hızlı dönerseniz gelmeye başlayacak yani.
And if you get a bit carried away in a corner, either just push on a bit, or if you rotate too quick, it'll just start to come round on you.
It's all
Her şey çok yumuşak ve öngörülebilir.
whee! <laughs> Oh, it's so nice.
Çok güzel. Bunu tek başına sürmenin nasıl bir şey olduğunu biliyor musunuz?
You know what? Driving this in isolation, you're like, yeah, what a car, what absolute legend of a car.
Evet, ne araba ama yani. Ne efsane bir araba ve sadece standart M4'ten bir adım önde.
Step up over the standard M4 compromise in terms of like comfort levels and usability.
Konfor seviyesi ve günlük kullanım açısından hiçbir ödün vermeden BMW'nin M bölümü CS gibi özel sürümleri piyasaya sürdüğünde bunu yapıyor.
BMW's M division do this. When they release the special editions like the CS, they're always that special source that seems to be more than the sum of their parts.
Yani her zaman adil davranıyorlar. Parçalarının toplamından daha fazlasını sunan özel bir kaynağa sahipler. Oo evet, bunu seviyorum.
I mean, but even car every day, the M4 CS how to be a total hooligan.
Ancak bu arabayı her gün kullanabilseniz de M4 CS nasıl tam bir holigan olacağını unutmamış.
The two-wheel drive mode,
İki tekerlekten çekiş modu da oldukça havalı çünkü arabayı çok fazla kaydırabilirsiniz.
give it a lot of slidey slide. Hello, hello. So easy in this car. But how will the Porsche compare to hardcore motorsport refined setup?
Peki Porsche motorsporlarından üretilen sert şasi ayarlarıyla nasıl bir performans sergileyecek? Bazı açılardan GT3'ü BMW ile karşılaştırmak yanlış.
In some respects, should just have like a normal Porsche, like GTS.
GTS gibi normal bir Porsche'ye sahip olmalıyız.
While the BMW perfectly livable day throughout the winter, you wouldn't want it with this.
BMW her gün ve kış boyunca mükemmel bir şekilde kullanılabilirken yani bunu istemezsiniz çünkü biraz gürültülü.
No, it's noisy, it's uncompromised, the tyres are no good when it's wet and cold.
Hiçbir ödün verilmemiş. Lastikler ıslak ve soğuk havalarda iyi değil. Koşullar uygun olduğunda
When the conditions are right, oh my goodness, it's like driving a racing car.
aman tanrım. Sanki bir yarış arabası sürüyormuşsunuz gibi.
It really is.
Gerçekten öyle. Direksiyon çok kısa, şasi çok sert, motor çılgın.
Steering is so short, the chassis so stiff, the engine manic. I mean, in terms of speed and performance, they're just bang on each other really, but this, it's so flat round the bends and just digs in.
Yani hız ve performans açısından birbirlerine gerçekten çok yakınlar. Ama bu virajlarda çok düz ve sadece kazıyor.
It's less likely to let go as well than the BMW, which kind of moves around a bit more.
BMW'den daha az kayma eğilimi var. BMW biraz daha fazla hareket ediyor. Bu çok sağlam ve arka tekerleklerin üzerindeki ağırlıkla arka akstan aldığınız sürüş yani bu çılgınca.
This is just so planted. And the drive that you get from that rear axle with the weight over the back wheels, it's just insane. Gear shift as well.
Vites değişimi de öyle. Bunun çift kavramalı olduğunu anlayabiliyorsunuz.
You can tell this is a dual clutcher, it's just like bang, bang, bang.
Vites değiştirirken sanki bang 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 gibi yani çok hızlı.
So fast on the gear shifts. It's an absolute weapon.
Tam bir silah gibi.
Seats are fantastic as well.
Koltuklar da harika. Sizi sıkıca yerinde tutuyor.
Just hold you firmly in place.
Hava güzel ve yollar iyi olduğunda bütün gün bu arabayı tercih edersiniz.
I mean, when the weather's good and the roads are good, this is the car you're going to choose all day long. You do have to watch the steering because you haven't got the torque to pull you out if you're in the wrong gear like you can the BMW, but get it right, this engine is an absolute peach.
Hangi viteste olduğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü BMW'de olduğu gibi yanlış vitesteyseniz sizi dışarı çekecek bir tork yok. Ama doğru viteste bu motor tam bir harika.
And the noise, BMW just can't come close.
Ve ses. Yani BMW buna yaklaşamaz bile.
This is pure motorsport, this sound.
Bu saf motosport.
And you can really feel it dancing underneath it about.
Ve onu sürerken altınızda dans ettiğini gerçekten hissedebiliyorsunuz.
Oh, <laughs> what an absolute weapon this is.
Tam bir silah ama.
Ah, all the way to 9, yes, please.
9'a kadar, evet lütfen.
And then you have to relax and just chill for a bit and go, oh, do you know what?
Ama sonra rahatlamanız ve biraz dinlenmeniz gerekir. Ben de bunu yapıyorum. Ah, biliyor musunuz?
What an amazing, amazing car.
Ne kadar harika, harika bir araba. Ama sadece doğru türden yolculuklarda harika.
It's only amazing on the right kind of journeys. Other times, it can be a bit of a pain.
Diğer zamanlarda biraz sıkıntı yaratabilir.
This is the car I want.
Bu benim istediğim araba ama benim ya da sizin sahip olmanız gereken araba değil.
Necessarily car I or you should have. So then, which car is it?
Peki hangi araba en iyisi?
Well, technically, it's the Porsche GT3.
Teknik olarak Porsche GT3. Ancak onu sadece koşullar ve durum uygun olduğunda gerçekten keyifle kullanabilirsiniz.
However, you can only enjoy it if the conditions and the situation is right, whereas the BMW you can enjoy all the time and all year round.
Oysa BMW yıl boyunca daha fazla keyifle kullanabilirsiniz.
So my final decision is this.
Son kararım şu, ikinci bir araba olarak alacaksanız Porsche'yi seçin.
If you're having it as a second car, choose the Porsche. If you're having it as your own car, choose the BMW.
Tek arabanız olarak alacaksanız BMW'yi seçin. Umarım bu mantıklı gelmiştir.
I hope you like the video.
Videoyu beğeneceğinizi umuyorum.
Please like. If you want to see videos, click the video windows.
Beğendiyseniz videoyu beğenin. Diğer videoları izlemek isterseniz video pencerelerine tıklayın.
If you haven't done so already,